Özen TV'den merhaba. Şimdi X.WED 3 karbon motosiklet kask tanıtımı ile beraberiz. X.WED 3 karbon modeli uzun yol, enduro ve günlük motosiklet kullanan kullanıcılar için özel olarak üretilmiş bir model. Kaskın dış kabuğunda NEXX firması tarafından X-Pro adı verilen karbon fiber malzemeden oluşan oldukça güçlü bir dış kabuk kullanılmış. Kask 3 farklı dış kabuk boyutuna sahip olup Avrupa standartları olan EC2206 güvenlik sertifikasına sahip. HAVALANDIRMA kısımlarına geldiğimizde çene ve tepe kısmında açılıp kapanabilen toplam 7 adet havalandırma girişi, arka tarafta ise 4 adet havalandırma çıkış kanalı bulunmakta. Kaskın vizörüne geldiğimizde ultraviyole filtreli ve oldukça kalın bir vizör kullanılmış. İsteyen kullanıcılar vizörü yan mekanizmada bulunan mandal sayesinde kolay bir şekilde kasktan ayırabilirler. Kaskın iç tarafında çizilmelere karşı dayanıklı dahili güneş vizörü bulunmakta ve yan tarafındaki mandal sayesinde güneş vizörünü kolay bir şekilde açıp kapatabilirsiniz. Alt kısmına geldiğimizde yüksek güvenlikli oldukça sağlam bir kayış sistemi olan Double D bağlantı kayış sistemi kullanılmış. Yine alt kısmında kaskın her iki tarafına ve çene kısmına herhangi bir çarpmada çarpma şiddetini absorbe eden ve meydana gelecek hasarı en aza indirgeyen X-Foam adı verilen çarpışma tamponları yerleştirilmiş. Kaskın iç straforu titreşim önleyici EPS sistemine sahip. İç pedlerine baktığımızda X-Mart kumaş teknolojisiyle üretilmiş, çıkarılabilir ve yıkanılabilir özellikte. Ayrıca yanak pedlerini acil durumlarda çıkartmak için de yan tarafta bulunan mandalları arkaya doğru iterek yanak pedlerini kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Kaskın arka tarafında cross gözlük kullanan kullanıcılar için de gözlük kayış tutucusu yerleştirilmiş. Kask üzerinde kask ile beraber geliştirilmiş NEXX X.WED 3 adlı cihazın entegre edilebilmesi için de hazır bir yuva ve kulaklık yuvaları bulunmakta. Kaskın yan tarafına QR kod yerleştirilmiş. Bu kodu telefonunuza okutarak kask hakkındaki bilgilere videolu bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kutu içeriğine baktığımızda içerisinden bir adet taşıma kılıfı, bir adet pinlock buhar camı, terek, terek uzatma aparatı, kamera montaj kiti, çene altı rüzgar perdesi ve kaskı vizörsüz kullandığınız durumlarda yan mekanizmalara yerleştirilen 2 adet yan kapak çıkmakta. X.WED 3 karbon modeli şık tasarımı ve yenilenmiş özellikleriyle motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Kaskın diğer renk seçeneklerini motosiklet aksesuar bayilerinden ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür eder. Yeni tanıtım videoların devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.